Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Aile ve Sosyal Hizmetlerle Milli Eğitim Bakanlıklarının 2025 yılı bütçeleri ele alındı. Görüşmelere katılan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, çocukların sosyal medya ve dijital oyun platformlarında karşılaştığı tehlikelere dikkat çekerek 16 yaşından küçük çocuklarımız için düzenlemeler içeren bir mevzuat hazırlıyoruz dedi.
Fiziksel ve zihinsel gelişimlerini de göz önünde bulundurarak 16 yaşından küçük çocuklarımız için sosyal medya ve dijital oyun platformlarını düzenleyen bir mevzuat hazırlığı içerisindeyiz. Bakanlığımızın öncü rolü ve tüm tarafların aktif katılımıyla hayata geçirilecek bu yasal düzenleme ile çocuklarımızı daha güvenli bir dijital dünya sunmak istiyoruz. Bu hususta siz değerli milletvekillerimizin desteklerini bekliyoruz.
Bakan Göktaş, çocukların dijital dünyada istismar, zorbalık ve nefret söylemine maruz kaldığını vurgulayarak ailenin korunması ve güçlendirilmesi eylem planı kapsamında bu sorunlarla mücadele ettiklerini açıkladı.
Dijital yerli olan çocuklarımız dijital dünyanın fırsatlarından yararlanırken aynı zamanda bu dünyanın türlü tehlikelerine de maruz kalıyor. Bilinçli dijital medya kullanımı olmadığında çocuklar istismar, akran zorbalığı, zararlı içerikler ve nefret söylemi gibi risklere maruz kalırken onların sosyal, duygusal ve akademik hayatları da ciddi zarar görüyor. Bugün artık ciddi bir soruna dönüşen dijital bağımlılık riskine karşı da çocuklarımızı korumak zorundayız. Bu amaçla hayata geçirdiğimiz ailenin korunması ve güçlendirilmesi eylem planımız ile dijitalleşmenin beraberinde getirdiği tehlikelerle mücadele ediyoruz.